Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün 7. ünite Dreams yani hayaller konusunu birlikte göreceğiz. Hemen ünitemize anahtar kelimelerle başlıyoruz. Key vocabularies. Bakalım ünitemizin anahtar kelimeleri nelermiş? Bring, getirmek. Believe in, inanmak. Fortune teller, falcı diyebiliriz. Guess, tahmin etmek. Luck, şans. Lucky ise şanslı anlamlarında kullanılıyor arkadaşlar. Make a wish, dilek dilemek. Misfortune ise talihsizlik anlamında. Superstition, batıl inanç. Superstitious, batıl inançları olan anlamlarında. Bu iki kelimeyi karıştırmayalım arkadaşlar. Birbirine çok benzer çünkü. Definitely, kesinlikle. Make friends, arkadaş edinmek. Optimistic, iyimser. Pessimistic, kötümser anlamlarında. Bu ikisinin ayrımını nasıl yapıyoruz? Optimistic, şöyle baş harfinin içerisine gülen yüz yaptığım zaman iyimser, pessimistic ise bunun tam tersi kötümser anlamında aklımızda tutabiliriz. Fortune telling ise fal veya falcılık anlamlarında kullanılmaktadır. Kelimelerden sonra ünitemizin gramer konusuyla devam edelim. Ünitemizin gramer konusu nedir? Future tense, gelecek zaman, yani will'li gelecek zaman diyebiliriz. Önce cümle yapısına bir bakalım. Nasıl kullanıyorum? Olumlu, olumsuz soru cümlelerini nasıl yapıyoruz? Bunlara bakalım arkadaşlar. Cümlemizin başına öznelerimizden herhangi birisini getiriyoruz. I, you, we, they, he, she, it. Sonrasında ise will yardımcı fiilini getiriyorum. Sonrasında help be şeklinde fiilimin birinci halini getiriyorum. Fiili yalın haliyle getiriyorum. Hemen bakalım. I will help you tomorrow. Yarın sana yardım edeceğim. Ya da they will be at home at 7. Onlar saat 7'de evde olacaklar. Özneye göre will'de herhangi bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Bu ayrıntıyı unutmayalım. Hemen cümlemizin olumsuz haline bakalım. Will'e not getiriyorum. Yapabileceğim tek şey bu. Will not, yani kısaca won't şeklinde daha çok görürsünüz. Sık sık karşınıza won't şeklinde çıkar. They won't be at home at 7. Onlar saat 7'de evde olmayacak.
Ya da she won't help you tomorrow. Sana yarın yardım etmeyecek şeklinde kullanırız. Hemen soru cümlesine bakalım arkadaşlar. Soru cümlelerimde ortak kural neydi? Cümlemdeki yardımcı fiilim neyse cümlenin başına onu getiriyordum. Buradaki yardımcı fiilim de will, cümlenin başına getiriyorum ve soru cümlesi yapıyorum. Yine öznelerimden bir tanesini kullanıyorum will'den sonra ve öznemde herhangi bir değişiklik olmuyor. Will you help you tomorrow? You olmadı. Will they help you tomorrow? Onlar sana yarın yardım edecek mi? Ya da will you be at home at 7? Yarın saat 7'de evde olacak mısın şeklinde soru cümlesi yapıyorum arkadaşlar. Evet, kalıbıma, soru kalıplarıma, olumlu, olumsuz ve soru kalıbıma baktıktan sonra şöyle diyoruz arkadaşlar. Will geleceğe yönelik tahminleri, olayları ifade etmede kullanılır. Ancak bu tahminler çok güçlü kanıtlara dayanmaz. Sadece bir tahmin arkadaşlar. Hemen örneklerime bakalım. You will be a scientist in the future. Gelecekte bir bilim adamı olacaksın. Çok güçlü bir kanıta dayanıyor mu? Hayır, sadece bir tahmin. I will be rich when I grow up. Büyüdüğüm zaman, büyüdüğümde zengin olacağım. Kesin mi? Hayır, sadece olasılık. You will travel by flying cars in the future. Gelecekte uçan arabalarla seyahat edeceksin. Bu da yine çok güçlü kanıtlara dayanmayan bir olasılık arkadaşlar. Bir tahmin ya da ünitemizin ana konusuyla dreams diyelim, hayaller. Yine will'in bir ikinci kullanımı da konuşma anında verilen kararlarda kullanılır. Mesela Mary ne demiş? The bell is ringing. Kapı çalıyor. Tom, I will answer it. Ben cevaplıyorum. Hemen bakıyorum. Şeklinde o an yapmaya karar verdiğimiz eylemler için will'i kullanırız arkadaşlar. Hemen bir üçüncüsüne bakalım. Restoranlarda sipariş verirken veya alışverişlerde yine kullanırız.
A kişisi demiş? What would you like, madam? Ne istersiniz? Muhtemelen restoranda bir garson. B kişisi de I will have chicken and green salad, please. Tavuk ve yeşil salata alabilir miyim lütfen? Ne demiştik? Restoranlarda sipariş verirken ve alışverişlerde kullanırız. Will'in üçüncü kullanımı da bu şekilde. Bir dördüncü kullanımı düşüncelerimizi, beklentilerimizi ve tahminlerimizi anlatırken. Şöyle I think, bence, I hope, umarım ve I suppose, sanırım gibi ifadelerle kullanırız. I think our team will win. Bence bizim takım kazanacak. Ya da I hope, umarım ki, öyle ümit ediyorum ki bizim takım kazanacak. Ya da I suppose our team will win. Zannediyorum ki, sanırım bizim takım kazanacak şeklinde kullanabiliriz. Yine gelecek zamanda kullanabileceğimiz zaman zarfları şu şekilde arkadaşlar. Tomorrow, yarın, soon, yakında, in the future, gelecekte, next week, next month ya da next day şeklinde sıralayabiliriz. Gelecek hafta, gelecek ay, gelecek gün ya da in 5 minutes, 5 dakika içinde, this month, bu ay, this year, this week, bu yıl, bu hafta şeklinde zaman zarflarını sıralayabiliriz. Geleceğe yönelik olanları. If clause'un şu şekilde kullanımı var bir de arkadaşlar. Koşullu, şartlı cümlelerle birlikte kullanılabilir. Bir olayın gerçekleşmesini herhangi bir koşula veya şarta bağlayan cümlelerdir. Şöyle ki if part, if'li cümlede if kısmında ben if'ten sonra simple present tense yani geniş zaman kullanırım. Şu olursa bu olacak. Şu gelirse bu gidecek şeklinde bir koşula, şarta bağladığım cümlelerdir. Yine cümlemin ikinci kısmında ise main clause, ana bölümünde ise will artı fiilin birinci hali, yani demin bahsettiğim will'li cümleler kullanabilirim. Hemen örneklerle açıklayalım. If you see a shooting star, your wish will come true.
Eğer diyor, eğer kayan bir yıldız görürsen, bak şart, koşul, görürsen your wish, dileğin gerçekleşecek. Hani vardır ya, kayan bir yıldız gördüğümüzde dilek tutarız, dileğimizin gerçekleşeceğini düşünürüz. Bu o işte arkadaşlar. If you open an umbrella indoors, içeride, kapalı alanda şemsiyeni açarsan, if you open, açarsan, you will have bad luck. Luck neydi? Şans. Kötü şansa sahip olacaksın. Yani tam Türkçesiyle sana kötü şans getirecek. If you see a black cat, kara kedi görürsen, yine if, if'ten sonra simple present tense demiştik. Geniş zaman kullanıyorum. Kara kedi görürsen you will be unlucky. Şanssız olacaksın. Yine will'li cümle kullanıyorum. Bu şekilde kullanımlarım var ama ben bunlara ne diyorum? Superstition. Yani batıl inanç. Böyle şeylere inanmıyoruz arkadaşlar. İnanacağımız şey nedir? If you study hard, you won't be unsuccessful. Yine hep olumlu, olumlu, olumlu kullandık. Olumsuz kullanamaz mıyım peki will'i? Elbette ki kullanabilirim. Burada gördüğünüz gibi if you study hard, sıkı çalışırsan başarısız olmayacaksın. Bu bir superstition değil tabii ki. Gerçek olan bir şey <laughs> sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.